Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda N kanal SMD MOSFET olan VND14 NV04 ve IRFR024 yine SMD MOSFET videomuzu gerçekleştireceğiz. Lehimleme videomuzu gerçekleştireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben şahsen SMD'lerde, SMD dirençlerde 0805 1206'larda bakın şu lehimi kullanıyordum. 0.50 mm, ancak bu tip malzemelerde arkadaşlar 0.75'in güvenli olduğunu düşünerek 0.75'e devam ediyorum. Bu arada işleme başlamadan önce bakın arkadaşlar, lehimleyeceğimiz malzemeleri size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, N kanal MOSFET görebiliyor musunuz? Kılıf bu. Umarım sağlıklı bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğimli olarak göstertiyorum. Evet, diğeri de bu. Arkadaşlar SMD kılıf, bir saniye. Evet. Bakın arkadaşlar. Elektronik komponentler birbirine çok benziyor arkadaşlar. Lütfen bu konuya hassaslık gösterelim. Bakın şu iki malzeme aslında birbirinden ayrı malzemeler ama paket yapıları oldukça aynı. Oldukçası fazla hatta aynı. Bu tip malzemeleri tavsiye ediyorum nacizane. Lehimlerken lütfen dikkatli olalım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Evet. Yüzeye belli belirsiz arkadaşlar her bir tanesine flux uyguluyoruz. İşlemimize başlıyoruz.
İlk evvela ayrı olan iki malzemeyi, bakın arkadaşlar burada son bir hususu belirtmek istiyorum. Malzemenin şu kenarlıkları var ya, bakın şöyle belirteyim. Malzemenin şu kenarlıkları var ya, köşe noktaları. O köşe noktalarını şu çizim var ya, beyaz çizim, oraya getirmeye özen göstermenizi rica ediyorum yaparken. Görsellik her zaman için önemli bir faktör biliyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Karşısındaki malzemeyi de lehimliyoruz arkadaşlar. Tersime geliyor. Çeviriyorum. Evet. Zaten oturduğunu arkadaşlar böyle anlıyorsunuz. Çünkü çöküyor malzeme PCB'ye. Çöktüğünü gözlerinizle görüyorsunuz. Diğer malzemeleri şey yapıyoruz. Yine belli belirsiz. Arkadaşlar bu şekilde devamlı flux kullanmamın amacı şu. Isıyla nüfuz ediyoruz ya. Her ısıyla nüfuz ettiğimizde flux'ın özelliği azalıyor arkadaşlar. Flux'ın özelliğini kaybetmemesi amacıyla bu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Evet, görselliğe önem veriyoruz. Bakıyoruz şöyle bir. Devam ediyoruz. Çöktü. Bacağın tuttuğundan eminim. Diğer malzememe geçiyorum. Çöktü. Bacak tuttu. Eminim. Çektim havyamı. Diğer tarafa geçtim. Yüzeyi ısıtıyorum. Çok pardon, kaçırdım elimden. Yüzeyi ısıtıyorum. Malzeme çöktü. Bacağın lehim aldığından eminim. Çekiyorum havyamı. PCB'yi ısıtıyorum. Lehimi ısıtıyorum. Malzeme çöküyor. Bacağın tuttuğundan eminim. Havyamı çekiyorum. Evet. Isıtıyorum. Çöktü. Bacağın tuttuğundan eminim. Havyamı çekiyorum. Evet. Görselliğe bakıyoruz arkadaşlar. Videomu biraz küçültüyorum. Görselliğe bakıyoruz. Her şey yolunda mı? Malzemeler güzel bir şekilde oturmuş mu? Evet, oturmuş gözüküyor. Üst tarafa bakıyoruz. O da oturmuş gibi gözüküyor. Evet. Videomu tekrar küçültüyorum. Çok fazla flu olmadan, evet. Tek tek tüm bacaklara flux uyguluyorum.
Lehimleme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, havyamı tutuş şeklimi görüyor musunuz? Böyle tutmuyorum bakın. Şöyle malzemeye 45 derece mesafede tutuyorum. Evet, bacağım tuttuğundan eminim. Çekiyorum havyamı. Diğerine geçiyorum. Tuttuğundan eminim. Çekiyorum havyamı. Evet. Çok fazla tutmuyorum bakın. Lehimi bacakta. Lehimin tuttuğundan emin olduğum anda bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Diğerine geçiyoruz. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Bu hoş olmadı. Beğenmedim. Şöyle yapıyoruz. Evet. Gayet güzel oldu. Karşı tarafa geçiyorum. Yine flux uyguluyorum her bir tanesine. Lehimliyorum. Şu şekilde sistemi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi burada havya tutuş şekliniz çok önemli. Ha, bu arada havyanın ısısı da çok önemli arkadaşlar. Bakın ben burada 360 dereceyle çalışıyorum. Kesinlikle havya ısınızı bu tip N kanal MOSFET'lerde çoğaltmayın arkadaşlar. Aslında MOSFET'ler yapısı itibariyle kuvvetli malzemelerdir. Ama ben bu tip MOSFET'lerde ısının çok yukarı çekilmesi gerektiğinin taraftarı değilim. Malzemeye zarar verebilirsiniz. O yüzden ben nacizane tavsiyem hem havya ısınızı, son olarak şasileri lehimliyorum bu arada. Ben şahsi düşüncem ısının çok fazla olmaması taraftarıyım. Evet, havyeyi tutuş şeklime dikkat edin. Bu arada bakın böyle tutmuyorum. Isıyı yayarak arkadaşlar, ısıyı yayıyorum. Hem malzemeye ısının gelmesini istiyorum, hem de PCB'ye ısının gelmesini istiyorum. O şekilde devam ediyorum. 45 derece açıyla tutmanız bu bağlamda çok önemli. Evet. Bunda biraz sıkıntı oldu. Tuttu. Hatta lehimde fazla oldu ama çok önemli değil. Evet. Tuttuğumdan eminim. Bırakıyorum. Karşı tarafa geçiyorum.
Arkadaşlar bu şase bölgeleri lehimi biraz zor alıyor. Havyarın ısısı da 360 santigrat derece. Biraz bekletmenizde hiçbir zarar olacağını düşünmüyorum. Yani yaklaşık şöyle 2-3 saniye bekletmenizde bir zarar olmayacağını düşünüyorum. İşlemimiz bitmek üzere. Bir 8-10 saniye sonra bitecek. Son bir kontrol yapıyoruz. Videomuzu küçültüyoruz. Son bir kontrol yapıyoruz. Her şey yolunda mı? Bakıyoruz. Umarım tam anlamıyla görebiliyorsunuz. Bu şekilde net. Açı da verdireyim. Rahat görün. Evet. Her şey yolunda gözüküyor. Sağlıklı görebiliyor musunuz? Evet. SMD MOSFET videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.